Bugün sizlere iki bin yirmi en popüler oyunlardan bahsedeceğim. İsterseniz videomuza geçelim. Birinci oyunumuz Among Us. En fazla on, en az ise dört kişiyle oynanan Among Us, çevrim içi bir sosyal çıkarım oyunu olarak tanımlanıyor. Uzay temalı bir ortamda ekibin içindeki haini bulmak amacı taşıyan oyunda hain rolünü üstlenen oyuncu ise rakiplerini öldürmek ve onları kendinin öldürmediğini iddia etmek zorunda. İkinci oyunumuz P U B G. P U B G'de asıl amaç hayatta kalmaktır. Ancak bu amacı gerçekleştirirken de diğer oyuncuların saf dışı bırakmak için harekete geçmek gerekiyor. Oyunda yüze yakın oyuncu rotası belirlenmiş bir uçağın içinde oyuna başlarlar. Her durumda oyuncular oyunu kazanmak için ölmeden en sona kalan oyuncu ya da takım olmaya çalışırlar. Üçüncü oyunumuz Clash of Clans. Oyuncuların kendi ordularını klanlara inşa ettikleri ve oyundaki diğer ordulara karşı savaşılan, oyunun her safhasında internete bağlı olmanın gerektiği bir strateji oyunudur. Oyuncular altın, iksir, yeşil taş, kara iksir gibi kaynaklar vasıtasıyla gelişip diğer oyuncuları yenmeye çalışır. Dördüncü oyunumuz Brawl Stars. Çok oyunculu ücretsiz bir mobil oyun üçe üç oynanmakta ve oyuncular tümüyle gerçek kişilere karşı mücadele verip rekabete dahil olmakta. Bu nedenle oyunda saldırı oyunun odağında yer alıyor. Beşinci oyunumuz Kafa Topu iki. Oyunu konusu ve nasıl oynandığı hakkında oyunda tek amaç rakip kaleye gol atmak ve rakipten gol yememektir. Oyunda birincisi havadan karşıya, ikincisi de yerden karşıya olmak üzere iki çeşit topa vurma şekli bulunmaktadır. Altıncı oyunumuz Mobile Legends Bang Bang. Oynamayanlar için kısa şekilde özetlememiz gerekirse beşer kişilik iki takım karşı karşıya geliyorsunuz. Oyunda üst, orta ve alt koridor olmak üzere karşı takım oyuncusuyla karşılaşacağınız üç koridor bulunuyor ve her koridorun üzerinde iki adet dış turret, bir adet iç turret mevcut. Oyunda amacınız herhangi bir koridor üzerinden turretleri yıkarak en sonda bulunan çekirdeği yok etmeye çalışıyorsunuz. İki takımdan hangisi önce davranırsa doğal olarak maçın galibi sayılıyor. Yedinci oyunumuz Fortnite. Aslında Fortnite, Minecraft ile Left dördün karışımı olan bir oyundur. Oyunun temel amacı ise rastgele oluşturulmuş olan haritalarda hem kendinize kaynak toplamanız hem de görevin gerektirmiş olduğu yapıyı inşa etmenizdir. Yedinci oyunumuz Critical Ops. Wikipedia Yılın maddeleri yarışması belli bir yılda en iyi içeriğe sahip olan maddelerin seçildiği bir topluluk yarışmasıdır. Asphalt dokuz Legends, arabanı gö- geliştirebildiğin, eklentiler takabildiğin, pistte yarışabildiğin bir araba oyunudur kısacası. Clash Royale. Bildiğin ve sevdiğin Clash of Clans birlikleri, büyüleri, savunmaları ile birlikte Royal'leri içeren düzinelerce kartı topla ve yükselt. Royal'ler, prensler, şövalyeler, yavru ejderhalar ve daha fazlasından oluşuyor. Düşman kral ve prensesleri kulelerinden indirerek rakiplerini yen ve kupalar, taçlar ve arenada zafer elde et. League of Legends.
League of Legends, beş güçlü şampiyondan oluşan iki takımın birbirlerinin üslerini yok etmeye çalıştığı takım çalışmasına yönelik bir strateji oyunudur. yüz kırktan fazla şampiyonun arasından seçimini yaparak zafere giden yolda destansı oyunlar yap, rakibini katlet ve kuleleri yık. on ikinci oyunumuz Call of Duty Mobile. Tencent Games'in ödüllü TiMi Studios tarafından geliştirilen ve Activision tarafından yayınlanan Call of Duty Mobile oyunu mobilde ücretsiz ve tek kişilik oynanış aksiyon deneyimi sunuyor. Oyuncular ilk kez Modern Warfare ve Black Ops evrenleri dahil olmak üzere franchise genelinde en sevilen haritalarını, rekabetçi modların, ikonik karakterlerin ve özel silahlarının birçoğunu epik bir deneyimle oynama imkanına sahip olacaklar. Oyun tüm başa baş rekabetçi multiplayer modlarının yanı sıra kara, deniz ve hava araçları ile birlikte Call of Duty'nin klasik mekanlarını da içeren tamamen yeni bir Battle Royale deneyimini içeriyor.